Böyle gelsem.
Tamam otur otur.
Gel.
Sen otur oturmam ben oturmam. Oturmam. Yüksek oturmam. Barış
Oo abi.
Ben sabah gördüm abi büroda. Sabah gördüm büroda.
Vallahi yan vekilimiz açılışı yaptı aslında.
Evet, başkanlar, buranın başkanı eee artık İbrahim Başkan.
Başkanımız. Aynen.
Ee, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sizler de hoş geldiniz. Ee, Sayın Vekilim bizim e, şöyle bir sıkıntılarımız var.
Tamam peki. Fırtına abi.
İyiyim Ersin abi, sen abi.
Ee, yaklaşık uzun zamandır e, müsilajla alakalı bir sıkıntımız vardı.
Sağ ol canım.
Ee, yaklaşık bir üç ay falan oldu mu Eyüp abi müsilajın şu anda sona ermesi? Ee, iki ay falan oldu. Ee, bu sene e, Eylül birden itibaren, Eylül birden itibaren e, lüfer sezonuna çok iyi girdik. Fakat e, kısa bir süreç oldu. E, mazottan dolayı biraz böyle sıkıntılarımız var.
Çekil, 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 çekil.
Bunları da büyük reislerimizden dinlersek e, ya onların daha da fazla sıkıntıları var.
Al onu oradan kenara. Hüseyin.
Çünkü e, onlar yapışları daha fazla. Salih abim bu konuyla alakalı ne diyeceksin? Yani ne sıkıntılarınız var?
Ee, sıkıntı çok. <laughs> Söylemeye gerek yok.
Yani siz de söyleyin.
Zaten Sinop, Sinop milletvekili her toplantılara geliyor. O daha iyi biliyor her şeyi. E, sıkıntı şeyde <laughs> sıkıntı kıyı yasağı sıkıntısı var. Boy yasağı sıkıntısı var. Şimdi sahil güvenlik geldi. Demir alanı diyor. Orası bu diyor. Şurası bu diyor. Hiçbir şey tutamıyoruz. Hamsi burada yok. Buradaki balıkçılar zaten gidecek. Valiye gideceğiz. Diyeceğiz ki alın bu yirmi beş kişi adam var. Çoluk çocuğundan elli yüz kişi adam. Alın bunları bakın diyeceğiz. Yani yapacak başka bir şeyimiz kalmadı. Burada yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Her taraf yasak. Her taraf yasak. Böyle bir şey yok ya. Mazot olmuş sekiz lira. Ben denize çıkıyorum on beş milyar lira en az. Adamlar da koysan yirmi milyar lira. Denize çıktığım an para ödüyorum ya. Bu kadar te-, bu kadar terbiyesizlik olmaz yani. Böyle diyeyim yani. Bu, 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 bu nasıl bir adalet anlamıyorum ya. Ya balığın göç zamanı şimdi. Balığın göç zamanı. Zaten havyar zamanı yasak. Bu yasak. beş ay yasak. Beş buçuk ay yasak.
Yasak dalyanlar tutuyor hayvanlı balıkları.
Havyarı döksün. Neyse. O zaman tutuyorlar yani.
Onlara bir şey yok.
Dalyanlar malyanlar tutuyor toruyu oluyor. Ona yasak yok. Ona bir şey yok. E, Eylül'de balık başlıyor göç etme. Bu balık kıyıdan gider. Bütün bu balıkçı var burada hepsi. Böyle yirmi kulaçtan otuz kulaçtan gitmiyor. Giderse de su üstünden gidiyor. Onu biz göremeyiz zaten. Kıyıdan gidiyor. E, kıyıdaki balığı bize on iki kulaca kadar yasak. On, şey, yirmi dört kulaca kadar yasak. Hiçbir şey tutamıyoruz. İnemiyoruz. E, şikayetler de oluyor. Haklı olabilir adam girmesin diyor. Şikayetlere bize ses çıkarmıyor. Ya balık tutamıyoruz denizden ya. Balık tutamıyoruz.
Şikayetçiler de ki keyifçiler yapıyor. Onu dile getirip keyifçiler yapıyor şikayeti de.
E neyse yani keyifçiler dediğin gibi keyifçiler olta atacak, şey yapacak, iki tane balık tutacak diye şikayet ediyor adam.
Yazlıkçılar.
Ya öğle zamanı balık göç ediyor ya, bunu bize tutturun ya. Üç ay ya, üç ay tutturun bize ya. Çok da kıyı inmeyelim. Yani altı kulaca, yedi kulaca kadar inelim. Zaten şeyler daha kıyı, voliciler daha kıyı çalışıyor. Dört kulaçta, beş kulaçta, üç kulaçta, öyle değil mi Hüseyin? Daha kıyıda çalışıyor. Ya Eset'ten çok mağduruz ya. Bize bunu tutturun, Ege'ye gidiyor. Bu balık Ege'ye gidiyor ya. Yunan'a gidiyor, o yana gidiyor, bu yana gidiyor. O tutuyor onu. Biz tutamıyoruz. Tutamıyoruz. Bir hamsi. Hamsi de biraz kıyıda bazen oluyor. Ya onu korkuyoruz ya. Korkuyoruz. Ağ tutma. Yok ağını alırım. Yok tehdit ediyor. Sahil güvenlik tehdit ediyor. Ağını alırım, ağını bağlarım. Tamam, emri öyledir. Kanun öyledir. Ama bu kadar da olmaz ya. Biz de bir fabrikayız ya. Motor fabrika.
Fabrika deme abi. Fabrika deyince şu buradaki balıkçılara yasaklamaya kalkıyorlar şu anda.
Değil mi? Yani bilemiyorum ya.
Bunlar denizde fabrika diyorlar.
Ya fabrika,
Bu fabrikaları yasaklayacağız
Ne yapacağımızı şaşırdık.
sayın vekilim, fabrika demek istediğin şu, şudur yani.
diyorlar.
İnsan çalıştırıyorsun.
Her her gırgırda,
İstihdam, istihdam var, istihdam.
Yok ben anladım canım.
her gırda
Ben anladım.
Ya onu biliyoruz.
yüzde otuz tane insan var.
Siz daha iyi biliyorsunuz. Sigortalı adamlarımız sigortalı.
Biliyoruz da. Bunda da var.
Her şeyi veriyoruz, her şeyi yapıyoruz. Ya bu kadar da olmaz ya. Bu, bu nedir ya? Bilmiyorum ne olacak, nasıl yapılacak. <laughs> Milletvekillerim çok fena isyandayız yani.
Şimdi size sıra gelmeden e, Salim Bey benim ortağım zaten. E, ben tamamlayayım isterseniz siz ondan sonra toparlarsınız.
Ya istavrit balığı diyorlar on üç santim. Türkiye Cumhuriyeti'nde
otuz
Abi biraz
istavrit balığı on bir
santim yok.
Öyle mi?
santim olması gerekiyor.
Ben
O zaman e,
Evet
dinlemeye geldim.
Ne bu
oltacıyla
yani evet.
yani?
konuşan oltacı, voleyci ve diğerlerini de
Onu da demem lazım.
Öyle de.
Şimdi, şimdi şöyle, şöyle bir durum var sayın vekilim, özür dilerim. Denizde Suriye'lerde var mı içinizde toplantıda gelen var mı bilmiyorum. Var mı şu an Suriyelilerde?
Ne?
Suriyeliler memuru var mı kimse burada?
Yok yok yok.
Yok. Sahil güvenlik var mı?
Hiç yok.
Yok.
Yok. Bize asıl lazım olanlar onlar, onlarla birlikte gelmeniz lazım.
Biz biziz. Şimdi arkadaş
Suriyeliler,
Bilmiyorum, evet.
bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
sayın vekilim.
Bak giderken bir şey söyledim. Bizim bu ziyaretimizin e, bir ana hedefi var. E, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir söylemi oldu grup toplantısında ve partimizde de bu işte iştigal yapan, çalışan ve sorunları bilen içerisi, sizin içinizden biri.
Evet.
Ben de bak e, farklı kulvardayım. Kardeşimiz, sevgili vekilimiz sizle beraber evet, aynı havayı soluyanlardan.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Buna bir görev verildi. Opa'dan başladı, Samandağ'a kadar bütün kıyıları geziyor.
Bir, evet geziyor.
Eğer Sinop'taki o sel felaketi geçmiş olsun diyoruz buradan Sinoplu hemşehrilerimize.
Evet. Biliyorum.
Olmasaydı o daha ondan bir ve iki gün önce teknesinde buraya gelecekti. Tekneyle gelecekti. Şu anda tekne açıldı balıkta ve o proje devam ediyor. Buradan aşağı doğru inecek. Ta Samandağ'da bitirecek, raporlayacak ve genel merkeze, genel başkanımıza bir rapor sunacak. Onun da genel başkanımız e, raporu sizlerle kamuoyuna paylaşacak. Derdimiz sizin sıkıntılarınızı birebir dinlemek.
Evet. Çok.
O zaman şöyle şöyle bir şey sorayım ben.
Bakınız şimdi o dediğin kişiler geldiği zaman dinleyemeyiz, konuşamazsınız.
Dinle.
Şimdi bütün sıkıntılarınızı biz bize anlattır, aktaracaksınız. Sevgili vekilimizin, arkadaşımız bak not alıyor arkasında. Onları raporlaştırılacak ve çıkacağız sahaya. Arkadaşlar balıkçımızın şu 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 sorunları var. Gelin bunları beraber çözelim. Bunu bulacağız hep birlikte. Buyurun.
Sayın vekilim, denizde
İnşallah.
İşi bilen insansın madem ki. on üç santim istavrit bulabilir misiniz?
Yok, Türkiye'de yok.
Türkiye Cumhuriyeti'nde on üç...
Karadeniz'de ve Türkiye'de on üç santim istavrit bulma şansınız yok.
Yok. Yok.
Ben şunu demek istiyorum.
Biliyorsun.
beş yüz kasa, benim patronlarım da burada. beş yüz kasa istavrit alıyoruz güverteye. beş yüz kasa istavrit içinde iki kasa, bir kasa on üç santim çıkar. Çünkü o da taşlardan kalan balıklar.
Şimdi sevgili abim, sevgili abim.
Normal istavrit on iki santim, on bir buçuk santim, on iki santim. Ben her akşam beş, yirmi milyar lira para satarım ama istavrit on iki santim yasak ettiği için tutamıyoruz. Mazot Ö T V gitti. Az önce on ton mazot aldık. Faturasını göstereyim. on ton mazot aldık. Ö T V'siz mazot aldık.
Şimdi ben bir şey, bir saniye abi.
Dinleyelim.
Ee, sevgili abim, bu bizim özel bir sohbet olacak. Ee, canlı yayını siz kayıtlarınızı alırsınız. İsterseniz canlı yayını sonra yapın. Çünkü